Bir şey kırılacak.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Elif'in tabletinden 2 kişilik 4 kişilik oyun oynuyoruz. Tabletlerimizi değiştik. Ben ona verdim oynasın diye. Şimdi ben aldım o tabletini. Arkadaşlar geceden sabaha kadar uyudum şu anda. Birazdan sabah olur yani.
Sahurdan beri ben sahurda bunu uyandırdım. Şu an oruç tutuyorum.
Hiçbir şey yemedik ve karnımız çok kötü aç. Kesin bir orucumuzu bozarız.
Sen sahura kalktın mı kız?
Yok ben bir şey yemedim.
Bir şey yemeden mi yapacaksın sahuru?
Sen de yemedin mi? Yedin mi?
Yedim mi?
Yedin.
Ne bileyim öylesine bal falan.
Beni kaldırmadılar.
Kaldırırım seni kalkma lan.
Yanana bak.
Sola gel.
Kaçın kaçın. Hadi kaçın. Kıllı bacak. Kıllı bacak.
İyi.
Kıllı bacak. Çok komik kıllı bacak.
Kesinlikle kız.
Çok komik çok komik. Allah, benim peşime dolandılar.
Ben bu gerizekalıyla oynuyorum.
Oynuyor mu?
Uy.
<laughs> Arkadaşlar. Yumurta fırlatıyor Elif'e Scary Teacher.
Ya ben bu oyunu oyun oynuyorum.
Kim? Arkadaşlar abone olmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı,
Unutmayın Scary Teacher videosu geldi.
bir de paylaşmayı. Evet, Scary Teacher'da yapacağız.
Gerizekalı kenara attım. Bana niye yapmasın gerizekalı?
Scary Teacher'da kesin ben geçin yaparım.
He aynen bak ben gittim orada televizyonu bozdum gerizekalı kitap oynuyorum.
Yok yok Scary sıra sıra video çek. Ben Elif'in kanalına abone olmayı unutmayın. Biz de TikTok kanalı çekiyoruz. Ama onu babam çekiyor. Ela kazandı. Of. Kıt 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 yumurta atacak. Aa, yumurta atmış.
Bu gerizekalı 2 saat gitmek bilmedi ya.
Kız oyalarsa tabii gitmek bilmez. Aha. Hadi vurmamam gerek. Allah. Hadi vurdum gitti. Oh. Hadi gelmeyi çok şanslıyım arkadaşlar.
Ondan sonra gerizekalı.
Aa, bir tane geldi.
Hadi o çıkışın artık.
Herkes geldi. Üçüncü geldi.
2 saat gerizekalı.
Aa, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Tı tı tı.
Şakalar çıkıyor.
8, 3, 1, 7. Aa, ben
Aynen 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 aynen.
en büyükleri şu anda benim.
Bu ne lan, kavga ediyorlar.
Beyler işte. Kavga bu devirde çok önemlidir. Öldük. Hülya kazandı. Yani benim ismim Elif. Arkadaşlar isimleri söyleyeyim. Bu şey sarı Elif, mavi İkra, kırmızı Hülya, yeşil de Ela. Biz El İkra, Elif, Hülya kuzeniz ama Ela arkadaşımız. Arkadaşlar birisi yediydi. Ha, ben kaldım tek. Arkadaşlar geceden sabaha kadar oyun oynamak gibisi bir şey yok ya. Biz hatta gülmeme challenge de yapacaktık, yapmadık.
Çünkü internet yok.
Hayır, çıkmana izin vermem. Hayır. Kaçtıysam bir daha. Ben bir daha hayır. Hayır. Ben arkadaşlar vallahi bana ne ya. Kaçmasınlar. Patlattı onu. Ha? Olsun. Patlat şuna. Bir yaşından kaçayım ben. Koltuk. Ama Ela oynamıyor. Robot oynuyor da. Yani robot. Robottan küçük oldum. Ela'dan değil. Ben de benim babam geri kalıyor. Oh, öldürdü yere eski yerinde. Öldürdüm lapsı var. Hadi pembe. Ya hayır ya. Büyük haksızlık var. Ben sürekli yeşili savunuyorum valla. La. Aa.
Hah, gittim aldım bir tane anahtarı. Hemen ben kaçayım arkadaşlar. Ay çok zor. Ay bir de geçiş seçmiştik. Hemen burası geçsin. Videoyu biraz kısaltacağım çünkü. Hemen geri açtım. Çünkü biraz kısalttım. Geç oyunu bu. Birbirimize vuruyoruz. Ben herkese vurmayı çok seviyorum. Ama bana karışanları tabii bu karıştı. Kırmızı karıştı. Kırmızıya vuracağım onun için. Ama çalışıyorum vurmaya. Oh. Yeşil bana vurdu. Nasıl maviyi yeşili yok ettim. Sırada yeşilin işini yok etmek var. Birden yeşil beni yok ediyormuş ya. Allah'a. Yeşil beni yok ederse ben ölürüm. Yeşil kazandı. Hemen burası geçsin. Açtım. Yine bunu seçmişim. 9 bu. Bana vurulur ha. İki kişi burada. Az görüşürüz. Oh, bir canım gitti. Arkadaşlar bu arada siz neden Elif izleyip abone olmuyorsunuz? Hep diğerlerine abone oluyorsunuz. Lütfen Elif'e de abone olun. Sesi duyuyor musunuz? Aa, çarptı.
Diyenler abone olsun, duymayanlar like açsın.
Peki arkadaşlar, benim soy ismim B ile başlıyor. Yanındaki harf O. Yani nasıl desem, soy harfimi söylemeyeyim ben size. Nasıl desem, benim Hülya ya, benim ismim kaç harf? Onu yazın. Bilmiyorum acaba kaç harf. İsmim kaç harf? Onu yazın lütfen. Yine biz kaçtık. Arkadaşlar sizler için sürekli kazanıyorum. Bazıları da ölmüşlüğüm var. 22, 9, 8, 17. Diyenler like atsın. Duymayanlar abone olsun. Tırnağımda ne kadar büyümüş benim. Takma tırnak olmuş başında. Takma tırnağım küçüğü ama biraz. Aşağı. Elektrik gelmiş.
Bence videoyu artık durdur. Arkadaşlara bay bay de.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Ve bay bay. Videoyu like atıp abone olun. Ve 13 ne zaman kaç gün
Peki 13 yazın.